Herkese merhaba. Bugün 21 Ocak 2024 Pazar. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Güzel zaman geçirin. Güzel paralar kazanın diyeceğim ama Bitcoin hafta sonu itibariyle 300 dolarlık bir bant içerisinde ufaktan yukarı aşağı hareket ediyor. Altcoin'ler de buna istinaden kendilerince takılıyorlar. O yüzden son iki günlük konuşmalarıma ek olarak bir şey söyleyecek bir veri yok. Bu sebepten birazcık Amerika'ya bakmak istiyorum. Amerika'dan sonra tekrar Bitcoin üzerine yoruma döneceğim. Dow Jones 4 saatlik grafikte daha net gözükecek. Yükselen bir trendi vardı. ATH'ını yaptı. Üste oyalanıyor. Bu oyalanma esnasında grafikte de gördüğünüz gibi RSI belli oranda 80'lerin üstüne kadar çıktık. Ardından düşen tepeler yaparken değil mi? 20 Aralık'tan yaklaşık olarak 17 Ocak'a kadar bir aylık sürede neredeyse Dow Jones %1.40'lık marj içerisinde ilerlerken RSI düşen tepeler yapa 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 40'lara kadar geri getirildi ve buradan güzel bir hareketle ne yaptılar? ATH seviyesinin üstünde bir yere oturttular. Devam ediyorum. Bunu burada tutalım aklımızda. Aynı şeyi gördüğünüz üzere S&P'de de görüyoruz. S&P'de de şöyle açtım. ATH seviyemiz buradaydı. Red yemişti. İki defa yaklaşık o bölgeye yaklaşmıştı. Yine burada da şöyle yukarı aşağısına kabaca bakıyorum. %2'lik bir endekste takribi olarak neresi? Yine 12-13 Aralık'tan bir aylık bir süreçte burada fiyat yani iki tepe yaparken RSI aşağıya doğru 3 tepe yaparak iniyordu ki uyumsuzluklar içerisinde hop bir baktık ki ATH oldu. Aynı şeyi Nasdaq'ta da görüyoruz. Gördüğünüz üzere 1, 2 tepe, hop burada bir üçüncü tepeyi yaparken düşen tepeler ama halbuki biz hiç öyle bir şeyler yapmadan ne yaptık? Şu anda ATH seviyelerimizi oturttuk. Buradan sonrası ne olacak? Şimdi tekrar buradan biraz günlüğe geçiyorum.
Günlüğe geçtikten sonra burada baktığımda harika yükselen bir trend içerisindeyiz. Düzeltmelerini yaparak ilerliyor. En son düzeltmesini yaptıktan sonra kendimce Fibonacci'yi bazen biliyorsunuz söyledim size yukarı endeksleri alıyorum. Henüz o noktaya varmadı. Bunu evvelki kayıtlarımdan da göreceksiniz. Ya buraya Fibonacci mi çekilir diye. Evet, şu an oraya doğru yaklaşıyor. Çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Bu civarlardan bir yerden ben aşağı doğru dönüş bekliyorum. RSI'yi biraz önceki anlattığım ifadelerden dolayı çok kale almamakla birlikte, fakat endeksin geneline de baktığınızda bu seviyelerin üstüne çıktıktan sonra bir müddet sonra mutlaka buralardan döndüğünü de o satış baskısını yediğini de görüyoruz. Buradan bu civarlardan bu yakın zamanlarda bir dönüş bekliyorum. Bunları niye anlatıyorum? Artık tamamen piyasamız Amerikan endekslerine ne diyelim senkronize olduk, oluyoruz gibi bir pozisyondayız. Artık ETF onaylandı. Yani para babası orada. Para oradan gelecek. Zamanında madencileri de onlar topladılar. Şimdi regülasyonlarla zaten her şeyi oraya koyduk. Bütün geriye dönük baktığınızda vay efendim Amerikan işte faiz endeksleri, işte TÜFE'dir, TEFE'dir, şudur, budur. Hep bunları takip ediyoruz. Neden? Ya bütün artık piyasaya yön veren, yöneten konuma oturdular. Ne kadar merkeziyetsiziz desek de artık merkeziyetimiz, bir merkezimiz var. Buraları yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu ATH seviyelerinden sonra ben Amerika'nın birazcık düzeltme yapacağını düşünüyorum. Düzeltmede zaten bu 0.23'ü gördük. 0.38'leri şöyle bir daha bir yoklar gibi geliyor bana. Yoklayacak olursa da geleceğimiz rakamlar hani Şubat'ın içerisindeki bir noktada şu kanal alt yükselen trendimizi temas eder mi? Ederse şeker gibi olur. 20 Şubat'a kadar şöyle şuraya bir insek, şuraları bir test etsek, sonra yükselişimize devam edecek olsak inanılmaz güzel bir yapı içerisinde devam ederiz. Bu Dow Jones'ta var. Aynı grafik. S&P'de var. Düzeltmesini yapmadılar en son. Yaklaşık Ekim'den beri, bizim Bitcoin'de de olduğu pozisyondan beri. Nasdaq'ta da var. Bütün endeksler düzeltme yapacaklar. Geliyoruz. Biz de yapmadık. Biz de yapmadık. Yani bizde de aynı şey burada gördüğünüz üzere var. Fiyat yukarı doğru gidiyor. RSI'miz aşağıya doğru düşüyor. Nereden beri? Yaklaşık Ekim'den beri RSI gördüğünüz üzere aşağı doğru giderken günlük grafikte de fiyat yukarı doğru gitti. Bu inanılmaz bir büyük uyumsuzluk yani. Bir şekilde bunu düzeltecekler ve günlük grafiklerde olacak biliyorsunuz uyumsuzluklar biraz daha can yakıcı ve sert oluyorlar.
Aklımızın bir köşesinde tutmamız gereken bir bilgi olarak düşünüyorum bunu. Onun dışında Ethereum, hop reklamımız girdi araya. Ethereum 2 gündür bahsediyorum. Çok güzel yerde. Kanal alt bandından yukarıya doğru yükseliyorduk. Buraları test ettik. Alt band çalıştı. 0.5 Fibonacci düzeltmesini de yaptık diyebiliriz. Bu ilerleyen süreçte değerlendirilmesi gereken bir yerdeyiz. Önümüzdeki günlerde Mart ayına ertelendi ETF kararı. Eğer ki kabul edilecek olursa ya da Mart ayına kadar bunun haberi satın alınmaya devam edecektir. Gerçekleştiğinde de satılacaktır. Beklenti doğrultusunda zaten Bitcoin ile beraber Ethereum de çok güzel yükseldi. Devamında aynı şeyin Ethereum üzerinde de olacağını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı altcoin'ler Bitcoin'in bu düşüşünde ne yaptılar? Çok yıpranmadılar. Fakat Bitcoin'in beklentim bir 38'lere gelmesi, bir kanal orta bandını test etmesi, bir rakamsal olarak 0.38'lere gelmemiz, yani 37,5-38 şu bölgede ki en kuvvetli olduğumuz yerlerden birisi burası. Biliyorsunuz yukarı çıkarken de burada çok oyalanmıştık. Sonra birden patladı. Buraya kadar dönüp buradan önümüze, yolumuza bakacağımızı düşünüyorum. Daha fazlası gider mi? Kimse gitmez diyemez. Milletin 40'lardan düşüşümüzü düşünün. Buradan döneriz, şuradan döneriz, oradan döneriz derken mutlaka bir havadis çıktı değil mi? İşte yok FTX oldu, yok Luna oldu, yok şu oldu, yok bu oldu falan fişken. Ne yaptık? Gözümüzü 15,5-16'lara kadar götürdüler ve burada çok güzel mal topladılar. Sonra burada o malları sattılar. Sonra tekrar oradan yeni mal toplamaya başladılar. 12 saatlik grafiğde günlükte söyleyemediğimiz için 12 saatlikte de söyleyemiyoruz. MA50'nin altındayız. Bana göre short'tayız. Burayı ne zamanki üstüne geçtiğimizde ben long pozisyonu daha pozitif düşünüyorum kısa vadede. Taban üstündeyiz. Bunun içerisine girecek mi? Yani yükselen kanal bandının içerisine girecek mi? Göreceğiz. Buraya girdiğimizde tabii ki işte ondan sonra 0.38, 0.50 Fibonacci düzeltmelerini bekler moda insan düşünecek, girecek.
Ben bekliyorum şahsen. Hiçbir şey düzeltme yapmadan, birileri kar realize etmeden nereye kadar götürürler bilemiyorum. Ama inanılmaz riskli bir varlık içerisindeyiz. Beklentilerin dışında hareket ediyor. Geldik balina hareketlerimize. Kısaca bundan da yine bahsetmek istiyorum. 20 gündür son 2 hafta içerisinde 39.0608'den dün 54'lere kadar çıkmıştı. Bugün 53'lerdeyiz. 39.53'te balina arkadaşlar cüzdan sayısı düşmesine rağmen, dikkatinizi çekiyorum. Cüzdan sayısı düşmesine rağmen yüzdesel olarak Bitcoin artışı var. Yaklaşık buradaki yüzde de yüzde yarım puanı yaptı. 21,5 yani 21,5 milyon ki olmadık henüz. Düz hesap gidiyor. Yaklaşık burada 100 bin Bitcoin hanelerine topladılar. Bu 100 bin Bitcoin'in ağırlıklı çıkış noktası da %1000 Bitcoin arasındaki cüzdan sahiplerinden 1000 ile 10.000 arasındaki yere aktarıldı. Neden bunu bu şekilde aktarıldı diye söylüyorum. Çünkü bu son 2 hafta içerisinde 100 bin Bitcoin'lik ben işlem hacmi görmedim. Eğer ki gördüğünü düşünen arkadaş varsa benim kaçırdığımı kaçırmışızdır, insanlık hali. Bir şekilde bilgi olarak da siz de verin, biz de hatamızı düzeltelim. Yapmış olduğum tüm yorumlar kendime aittir, kendi düşüncelerimdir. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kaldıraçtan uzak durun. Kaldıraç kullananlar mutlaka stop loss'unu kullansınlar. Uzun vadeciler, orta ve uzun vadeciler kademeli alım yapabilirler her düşüşte. Artık Bitcoin'in belli bir seviyenin altına düşmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Her düşüş belki bir nevi alım fırsatıdır. Bir strateji oluşturun kendinize. O strateji dahilinde alımlarınızı yapın. Örnek veriyorum, işte şuraya düşerse şuradan şu kadar alacağım. İşte 40 bine düşerse şuradan bu kadar alacağım. İşte 36'ya gelirse buradan bu kadar alacağım. Ya 36 bin rakamını seçmişken 36.200'den dönerse gibi düşünceleri de içine alıp onları da yani o kademeyi beklemeden daha böyle 4'e bölün, 5'e bölün, 6'ya bölün. Daha fazla yerden belki birazcık ortalama maliyetiniz yükselir ama en azından aşağıya doğru malları almış olursunuz. Düşünsenize üstten bir kademe aldınız 42.000'den misal. Diğerine 38.400'e yazdınız. 420'den döndü. Ne oldu? Onu oradan alamadınız. Ama aşağıya doğru işte o alacağınız rakamı da 4'e bölüp yazarsanız en azından 3 kademesini daha almış olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum. Akşam gün kapanışına doğru bir video daha atmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.